Bu öyle görünmeyebilir ama bu çalışan bir buzdolabı ve hatta en sevdiğiniz yiyecekleri içinde saklayabilirsiniz. Fırınların yanındaki evine gir ve bir veya iki blok kır. Bir tuzak kapısı yerleştir, çömel ve üstüne bir tane daha koy. İkisini de kapat ve böyle geri kalmalılar. Raylarla bir yol yap ve rayların üstüne bir sandık maden arabası yerleştir. Arabayı dikkatlice o deliğe it. Rayları kaldır ve üstüne bir demir blok yerleştir. Çünkü buraya böyle yerleştirmek imkansız. Normal bir pistonu aşağıya bakacak şekilde yerleştirin. Kırmızı taşla etkinleştirin. Ardından kırmızı taşı ve pistonu kırın. Şimdi demir bloğun önüne en sevdiğiniz bloğu yerleştirin. Bu işe yaramayacak. Şimdi olması gerek. Bloğun üstüne raylar koy ve her şeyin üstüne bir sandıkla mayın arabasını yerleştir ve dikkatlice tekrar sonuna it. Rayları kır ve en sevdiğin bloğu da. Tekrar bloğu üste yerleştirin çünkü alta gitmeyecek. Denedim. Normal bir piston ve kırmızı taş kullanarak itin, sonra her ikisini de kırın. Ve şimdi en zor kısım. Bu köşeye gidin ve pembe parmağınızla buzdolabına ve beğenme düğmesine tıklayın. Biyografi bağlantısındaki özel yaratıklardan özel yiyeceğinizi saklayın.